Yani. Neyse Mustafa Hocam, korona virüsüyle ilgili
Evet hocam. Hocam koronadan önce siz kimsiniz?
peki kısa bir bilgi vereyim o zaman.
Evet.
Veysi Yılmaz. 4 yıldır Almanya'dayım. Almanya'da Türkçe ve Türk kültürü öğretmenliği yapıyorum. Bunun yanı sıra İngilizce öğretmeniyim.
Şahane. Bu kısa bilgiden sonra artık konumuza dönebiliriz.
Peki.
Şimdi hocam biz Almanya'da yaşıyoruz. Biz şimdi bilirkişi değiliz. Onu biz de ilk başta söyleyelim bütün izleyicilere. Türkiye'de Almanya'da yaşayan aileleri olan insanlar Almanya'daki durumu merak ediyor. En azından bir bilgi veririz. Oradaki insanların da içi rahatlamış olur.
Bugün okuduğum kadarıyla son verilere göre şu an korona virüsünün en çok görüldüğü 6. ülke konumunda Almanya. Dünya sıralaması bu.
Almanya.
Aynen öyle. Bugün 8.000'i geçti Almanya'daki resmi sayı. Artı 500'le ilerliyor virüs olayı. Aynen öyle.
Katlanarak diyorsun.
Artı 500, artı 500. Kimi zaman mesela dün 7500 civarı bir kapanış vardı gün içerisinde hasta sayısında. Bugün en son 8200 gibi bir rakam geçti. Ve gerçekten de artmaya devam ediyor.
Kritik.
Yani ilerlemesi tabii ki ürkütücü. Hani başlarda biz de çok daha sakindik.
Şimdi şöyle, ben buraya 5 yıl oldu geleli. <laughs> Ben 5 yıldır bir tane Alman yüzü görmedim sokaklarda. Evden işe, işten eve geliyorlardı. Savaş görmüş bir millet oldukları için hemen bir stok yapmaya meyillendiler. Bütün marketlere akın ettiler.
İtalya'da ülke genelinde acil durum ilan edildi. İspanya'da vakalar bir anda çok yüksek olarak çıkmaya başladı.
Haberleri izleyen insanlar telaşlandı diyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle. Okul tatili yapıldı. Evet, insanlar bir şey var artık dediler ve ondan birazcık paniğe kapıldılar aslında.
Ciddiyet.
Ben ona birazcık yordum olayı.
24 ile 25 derece sıcaklıkta en fazla bir saat havada asılı kalabiliyor ve dışarıdaysa hava temizleniyor zaten. Ama iç mekanda sıkıntı. 3 ila 10 saat arasında havada asılı kalabiliyor.
Hı hı.
Şimdi havada asılı kalabilme olayını ben açıklayayım istersen hocam. Hava aslında bir madde. Görmediğimiz gerçeği onun var olmadığı anlamına gelmiyor. Kapalı bir mekanda aslında oradaki toz zerrecikleri havada asılı kalıyor.
Mesela İtalya'da şey yapılıyor. Şu sabah okuduğum bir köşe yazısında insanlar alışverişe sırayla alınıyor.
İnsanlar.
Sen markete giriyorsun, diğerleri dışarıda bekliyor.
Ha, evet.
Tek giriyorsun markete. Dışarıdaki sırada insanlar birer ikişer metre arayla bekliyorlarmış. Tabii tabii, tabii tabii.
Aa bak o iyi. O iyi. Türkiye'yi bir yandan tebrik ediyorum. Erken davrandılar. Birden bir kolonize oldular ve bilinç sahibi olundu. Sağlık Bakanlığı açıklama yaptı. Şeffafız biz dedi. İtalya bunu yapmadı. Biz ilaç kullanmayacağız. Doğal yolla bağışıklık kazandığı için o insanlarla devam edeceğiz diyor yani İtalya.
İtalya'dan duymadım bu açıklamayı. İngiltere'den duymuştum.
Aa İngiltere pardon.
Aha, İngiltere'den duydum bu açıklamayı.
Özür diliyorum. İngiltere bunu yapıyor.
Hatta bayağı da tepki topladı. Yani o zaman kronik hastalar, belli bir yaşın üzerinde olan insanları biz ölüme mi terk edeceğiz şeklinde bayağı da bir eleştiri geldi zaten gündeme.
Evet. Aa, evet.
Bir şey sormak istiyorum. Almanya'da Bizim Türkiye'deki BİM A101 tarzı Aldi marketlerde satılan bir tane dezenfekte ilacı.
Evet.
2014 yılında yapılmış ve üzerinde koronavirüse karşı etkili olduğu yazıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bundan ben şu sonucu çıkardım.
Hı
Koronavirüs olan bir virüs.
hı.
Şu anki hali zaten adını değiştirdiler.
Yani işte 19
Covid-19 işte 19 dediler. Bu herhalde az önce dediğin olaya geliyor. Değişmiş, evrilmiş ve mutasyona uğramış belki virüsün yeni bir hali.
evrilmi.
Sanırım sıkıntıyı çıkaran da o.
Aynen. Ya mesele o. Zaten aşının zorluğu şuradan geliyor. Sen mesela diyelim ki A insanına bulaştı. O A insanı B kişisine bulaştırıyor ya.
Hı hı.
O esnada virüs, A virüsü B'ye geçtiği zaman, B insana geçtiği zaman o insanda yeniden mutasyona uğruyor. Dünyanın %50'si ve Çin. Dolayısıyla kalabalık nüfusa vurduğun zaman yine Çin en azı indirgenmiş durumda.
Yüzde olarak. Hı
Aynı yüzde olarak. 6 günde hastane yaptı herifler. 1000 yataklı hastane yaptı.
hı.
Teşhis çok önemli. Çünkü 14 günlük bir kuluçka süresi oluyor koronanın.
Hı hı. Hı
Hocam bir de şu işin tehlikeli kısmı var. Şimdi mesela diyelim ki Çin dedi ki kardeşim benim nüfusum fazla, yaşları yok edeyim dedi. Ama kendi bacağına da sıkıyor. Dolayısıyla bu virüs öyle bir mutasyona uğruyor ki hani şimdilik 65 ve 60 yaş üstündeki insanları etkiliyor ama hastaysa ya da bağışıklık sistemi güçlü değilse o zaman problem yaşıyor. 100 kişiden 20'sine bulaşıyor. 20 kişi de birini öldürüyor. Yani hasta olmazsak, normal grip olmamak için ne yapmak gerekiyorsa onu yaparsak dolaylı yoldan koronadan da etkilenmeden kurtuluyoruz.
hı.
Bizim bağışıklık sistemimiz onu da yok ediyor.
Yapılan açıklamalar hani evet 14 gün içerisinde dediğim gibi hastalık kuluçka süresi, ondan sonra hastalığı kaptın mesela, kurtuldun bir daha kapmıyorsun şeklinde geçen Washington Post'ta öyle bir makale okudum mesela.
Kuluçka süresi. Aynen.
Çok güzel anlatıyor. O özellikle sosyal mesafenin, yakınlığın bu hastalığın yayılmasına ne kadar etken bir şey olduğunu anlatıyor aslında.
Hı hı.
Bir tane hastalık topu koyuyor ortaya 200 kişi üzerinde. Hastalık topu dolaşmaya başlıyor. Tak değdiğine hasta ediyor.
Hasta ediyor.
Değdiğine o ona, o ona, 2, 3, 4 bu şekilde arta arta gidiyor. Ve ondan sonra bir tanesi artık iyileşiyor ve o toplar yavaş yavaş iyileşme seyrine giriyorlar. Arada tabii işte birkaç tane kayıp yaşanıyor vesaire.
Sürecine gidiyor. Aynen. Hı hı.
Hastalık yeni, bununla ilgili çok fazla bir şey bilinmiyor. Acaba bu çalışmalar ne kadar gerçekçi, gerçeği ne kadar yansıtıyor?
Tabii ki.
Onlar da soru işareti. Evet, hastalığa yakalandın, atlattın ama ondan sonra ciğerlerinde uzun süreli sıkıntılar yaşayabileceğin de ifade ediliyor.
Hı hı. Evet. Hastalık yeni. İlaçlar nasıl çıkar? Üzerinden bir yıl geçmesi lazım. 10 senelik deneyime dayanarak ilaç bulunuyor. İlacın yan etkileri oluyor mu olmuyor mu onları görüyoruz ya. Şu anda çok taze 4 aylık bir mesele, hadi 5 ay olsun. Her türlü bilgi yanlış olabilir.
Hı hı.
Ama doğru olan bir kesin bir taraf var.
Biz kendimize sağlam bakarsak bu koronavirüsünden etkilenme durumumuz daha da azalıyor.
Mesela 2001 yılında antraks diye bir rahatsızlık. 2002'de işte Batı Nil virüsü. 2003'te SARS diye bir şey çıkıyor ortaya. 2005'te kuş gribi çıkıyor. 2009 domuz gribi. 2012'de Maya takvimine göre dünyanın sonu gelecek korkusu. 2014'te Ebola virüsü.
Oo.
Şimdi 2020 yılında koronavirüs. Bizi öldürecek olan virüsler mi, korku mu?
Korku havası insanları daha da telaşlandırıyor.
Hı.
Yanlışa daha çok itiyor. Bu konu hakkında ciddi bir bilgiye sahip değiliz. Akılcı olan hangi yöntem varsa biz bunları sizlerle paylaşıyoruz.
Hı.
O kadar fazla bilgi kirliliği var ki çünkü herkes bu konu hakkında fikir sahibi olmaya başladı. Bunun parodisi çok yapılıyor. Koronadan ölmüş insanın ailesi hak ediyor mu böyle bir şey? Adamın biri korunmak için muska yazmaya başlamış. Koronayı tersten oku, yatmadan önce bir 99 kere tekrarlarsan korona sana bulaşmazmış gibi böyle saçma sapan hurafelerle dolu bir sürü şey var. Ve işin kötü tarafı bunu ticarete döken çok insan var. Burada da var.
Her zaman iş yapar.
Sadece Türkiye'den de bahsetmiyorum. Çünkü adam gidiyor, bütün kolonyaları alıyor. Bütün o dezenfektasyon ilaçlarını alıyor. 50 liraysa 200 liraya satıyor.
Açgözlülük başka bir şey oluyor diyelim.
Evet, evet.
Tamam, korkuyu anlıyorsun ama bir yandan da işi açgözlülük boyutuna taşımamak lazım. Çünkü bu durumda gerçekten de sükunet çok önemli.
Çok önemli.
İnsanların aklı selim açıklamalara kulak vermeleri çok çok önemli. İnanç gereği, din gereği yapmak zorunda olduğumuz birçok şey var, yapmamız gereken birçok şey var ama bir yandan da biraz da bilimin ışığında ilerlemek lazım, aklı selim davranmak lazım, açıklamalara gerçekten kulak asmak lazım.
Kesin.
Başka neler var Mustafa Hocam? Şeyler böyle eski zamanlardan kalan bu hastalıklar bizi şu an için vurmuyor sonuçta.
Ya hocam.
Yüzyıllardır mesela aklıma gelen işte ne zaman olduğunu bilmiyorum ama sanırım Avrupa'da belki de İngiltere'de olsa gerek.
Aynen, aynen, aynen.
Böyle olunca aklıma ne geliyor? Konuştuk belki daha önce.
Ne geliyor?
Liverpool Teknik Direktörü Jürgen Klopp.
Aynen. <laughs> Anlat hadi.
Ona sordular. <laughs> Ne düşünüyorsun diye. Ya bana niye soruyorsunuz dedi bu soruyu. Benim işim değil ki.
Şimdi, evet.
Ben teknik direktörüm, futbolla ilgilenirim ben ya dedi adam.
Aynen.
Ben beyzbol şapkası takan kötü tıraşlı bir adamım dedi. Senin tıraşın da güzel ama sen anlatabilirsin.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
<laughs> Yani o yüzden dediklerin güzel, hani kalkıp da zaten çok teknik bilgi vermiyoruz.
Eksik olmayın. Aynen öyle.
Ama araştırmalar.
En azından ahkam kesmiyoruz hocam.
Hı.
Yani bu, yani ben şeyi de anlamıyorum. Bir bilim insanları bile olsa yani çıkıp kendi bilgini anlat abi yani. Ne gerek var şeye ya bu kesindir, biz bunu yaptık, araştırdık falan filan. Yani çoğu bana şey geliyor. Doğru gelmiyor. Ve inanın şunu yapın hayatınızda da, bunu her zaman söylüyorum. Herkese de, bütün yakınlarıma da söylüyorum. En bilgi kişinin bilgisini bile sorgulayın ya. Aslında günümüzün en büyük silahı bilgi.
Sosyal medyada dolaşan bu olaylar aslında bir yandan da güzel. Hani buna benzer başka bir şey dolaştı. Bir programa 5 tane konuk davet ediliyor.
Evet.
Konukların hepsi gerçekten çok kıymetli insanlar. Alanlarında çok iyiler.
Profesör, doçent, doktor falan.
Tabii profesörler var, doktorlar var.
Ama bu alanda uzman sayabileceğim bir adam var.
Hmm.
Ve bu adam şunu dedi. Ya dedi tamam beni davet ettiniz dedi. Konuyla ilgili bilgimi almak için.
Evet.
Ama dedi ben kulaktan duyma bilgileri düzeltme adına şu an bütün zamanımı harcadım dedi.
Oo.
Kaybediyoruz dedi. Ben dedi programa boşuna geldim.
Görüşürüz dedi, gitmiyor hocam.
Ayrılıyorum dedi ve bıraktı.
Yani korona benzeri hastalıklar bütün dünya insanları yaşadı zaten. 500 yılında dünya nüfusu 117 milyon insandan oluşuyormuş hocam.
Hı.
İstanbul'da 600 bin kişi yaşıyor. İstanbul'da 240 bin kişi ölüyor.
Nüfusu kaç İstanbul'un?
600 bin. Yani %30'u gidiyor diyoruz.
Hı.
1811 yılında da 130 bin insan ölüyor. O tarih.
Yine vebadan mı?
Tabii tabii yine veba. Aslında veba 3 kez tekrarlıyor hocam.
Ya bitmez bir hastalık. Bu vebanın görüldüğü yıllarda vebaya yakalanan hastaların toplumdan tecrit edilmesi, uzaklarda ayrı bir yerlere kapatılması gibi olaylar yaşanmış mı?
Sadece o değil ki yani hocam bazen savaşlarda bu mancınıklar var ya, mancınıklara vebalı insanları bağlayıp öyle gerdirip kalenin içine atıyorlarmış ki vebadan insanlar ölsün, kaleyi direkt alalım diye.
Ya da Edgar Allan Poe'nun Kızıl Ölümün Maskesi diye bir kitabı var. O da şeyi anlatıyor, veba olayını anlatıyor. Dönemin ya kralı ya da güçlülerinden bir tanesi vebadan dolayı kendisine yakın insanları sarayına topluyor bulunduğu yere ve sürekli alemler, partiler, şenlikler vesaireler vebada saraya bu hastalık bize bulaşmaz hesabıyla. En son bir maskeli balo düzenleniyor ve o maskeli baloya nereden nasıl geliyorsa tabii şu an hikayeyi, romanı tam hatırlamıyorum. Kızıl maskeli birisi geliyor ve bu kızıl maske aslında bize vebayı simgeliyor ve oradaki herkese bulaşıyor vesaire.
O nasıl çıktığını biliyor musun? Tarihte tıp insanları normal hani uzun burunlu maskeler vardır ya, maskeli balı.
Tamam.
Onlar gerçekten birebir aynısı. Burun kısmında o virüsleri temizlediğine inanılan bir karışım dolduruyorlar oraya.
O.
Ve onu burunlarına takıyorlar. Hem kokudan, yani o veba ölü kokusundan korunmak açısından havayı süzerek temiz havanın girmesini sağlıyorlar.
İyiymiş.
Burada ölümü simgeleyen o veba döneminden birebir aynısı. Bu tür hastalıklar aslında zaten her zaman varlar. Afrika ve Hindistan'da kırsal bölgelerinde daha ziyade tıpla hastanenin olmadığı, yani bilimle hiç uzaktan yakından temas etmemiş insanlar etkileniyor. Özellikle Hindistan'da biliyorsun Ganj Nehri'nde çocuklar vaftiz ediliyor. Kanalizasyon bütün o nehre akıyor. Yani birçok pislik orada. Afrika ülkelerinde ya da Bizim Müslüman ülkelerinde de var bu. Yani Irak'ta, İran'da devesi diye içenler var biliyorsun. Veba ve gibi bir sürü salgınlar ölmüyor aslında. Biz tedavisini buluyoruz.
Aşılarla biz aslında bunları uzak tutuyoruz kendimizden.
Aynen öyle.
Yoksa dediğin gibi hani kalkıp da şey değil ki, böyle gözle gördüğüm bir şey değil ki bulayım hepsini tek tek tıkayım hapse veya öldüreyim veya yakayım bilmem ne olayına giremiyorsun sonuçta.
<laughs> Tabii canım. <laughs> Giremiyor.
Latince deyince aklımıza neresi geliyor? Benim İtalya geliyor, Roma geliyor.
İtalya geliyor. Aynen.
Şu an Roma çok ciddi şekilde bu sıkıntıyı yaşayan bir yer.
Yaşadı. Evet. Aynen.
Enteresan isimden dolayı mı acaba bu kadar çektiler bilmiyorum ama Allah yardımcılar olsun, gerçekten zor bir durumda.
Olabilir. Olabilir. Kesinlikle.
Görüyoruz zaten televizyonlardan, yani sokağa çıkma neredeyse yasak gibi. Yine bugün okudum. Sokağa çıkmadan önce şeyin vermiş olduğu, bu emniyet güçlerinin vermiş olduğu bir telefon numarası var. Oraya mesaj atıyorsunuz.
Hı.
Diyorsun ki ben şu saatte alışverişe gideceğim.
Hı hı. Bilgi dahilinde çıkıyorsun.
Aynen, onlar size şu saatlerde alışverişe gidebilirsiniz diye dönüyorlar. Ve o saatte gidiyorsunuz, alışverişinizi yapıyorsunuz. Onun ha bir de size bir şey gönderiyorlar. İzin belgesi.
Hı.
İzin belgesini ya telefonunuzu açıyorsunuz veya da çıktısını alıp onunla çıkıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Olur da o olmadan çıkarsanız da hep güvenlik güçleri ortalıkta dolaşıyormuş. Seni evine geri gönderiyorlar.
Evet.
Özel bir maske.
Hı hı.
Onunla uzaktaki insanlara, en çok insanlara çok sokulmadan ateşlerinin ne kadar yüksek olduğunu ölçebiliyorlar.
Tarihte ilaç yok.
Hı.
Tıp ne kadar gelişmiş diye düşünülse de tecrübelerle sabit. İşte kaç tane hastası varsa niye öldü, neden öldü? İşte onun kıstasını yaparak doktorculuk oynuyorlar. Roma'da hırsız sirkesi diye bir şey var.
Hı. Hı.
Birkaç tane hırsız bu vebalı insanları evini yağmalıyor ya da ölü insanları yağmalıyor. Tamam, üstündeki elbiseleri vesaire için cebinde para var mı yok mu bütün takılarını falan alıp götürüyor.
Tamam. Tamam.
Tabii bir şekilde yakalanıyor. Akıllı birkaç kişinin aklına şey geliyor. Ya bu biz vebadan kaçarken bu hırsızlar vebalı insanları soyuyor ve ölmüyorlar. Niye ölmüyorlar diye düşünüyor ve gidip soruyorlar. O da diyor ki bizim ürettiğimiz evde yaptığımız sirkeyle soydukları şeyleri sirkeye yatırıyor. Hem de kendileri sirkeli banyoya giriyor. Ve bütün mikropları temizlemiş oluyorlar.
Hı.
Sarımsak ve sirke hala da hem antibiyotik sarımsak ve en büyük temizleme aracı da sirkedir hocam.
Hı hı. Hı hı. Şey, marketlerden aldığım sirkeler o yere geçiyor mu yoksa böyle illa doğal mı olmalı biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum ama doğalı herhalde daha iyidir bu hocam.
Hı.
Yani onun içinde yine kimyasal katmışlardır diye düşünüyorum.
Tabii tabii marketten aldığın oluyor.
Yani evde sirkeyi yapmak zor bir şey değil yani.
Hiç bilmiyorum hiç. Çok cahilim o sirke konusunda.
Yani hocam internete Google'da soruyorsunuz sirke nasıl yapılır?
Bak evde yoğurt yapabiliyorum ama sirke hiç denemedim daha.
<laughs> Valla sirke annem çok yapardı.
<laughs>
Hala da yapıyordur. Buradan anneme sevgiler. Hocam şeye ne diyorsun?
Başarılı.
Bu Fatih Terim'in olayına.
Şimdi geçtiğimiz hafta Dünyanın neredeyse birçok yerinde futbol ligleri, basketbol ligleri, hatta spor aktivitelerinin hepsi iptal edilmişken biz neyin kafasını yaşıyoruz da Türkiye'de hala çıkıp millete top oynatıyoruz, basketbol oynatıyoruz.
Evet.
Yani spor müsabakaları devam ediyor.
Evet, evet.
Ben hakikaten anlamış değilim. Ya seyircisiz oynansın oynamasın futbolcu ya insan o da.
Yani.
Hani bir tanesinin hastalığı diğerlerinin hasta olmasına neden olacak zaten.
Tabii tabii. Aynen.
Yani diyorum hani diğer ülkeler mi çok korkuyor da böyle bütün her şeylerini iptal ettiler?
Evet, evet, evet.
Biz mi çok cesuruz?
Biz çok cesuruz ya. Bir de bizde şey var ya, kadercilik.
Veya
Çok acayip.
ya kadercilik olsun ama çok çok yanlış yapıyoruz o konuda.
Bu kadar da değiliz.
Yani umarım önümüzdeki haftadan itibaren iptal olur veya askıya alınır ligler de hani şey ne zaten sen de futbol ligi devam ederken veya basketbol ligi devam ederken diğer ülkelerde olmayan bir ligin senin için bir anlamı olmayacak.
İnşallah. Aynen.
Çünkü sonuçta senin bu liglerinde birinciler, ikinciler, üçüncü, dördüncü her neyse onlar ne yapıyor sezon bittikten sonra bir sonraki sezonda işte Avrupa liglerinde, UEFA liglerinde, Şampiyon Kulüpler kupalarında bilmem nerelere top koşturuyor. Orada da şu an ligi ertelenen diğer takımlarla, diğer ülkelerin takımlarıyla maç yapıyor.
Evet.
Senin karşına rakip olmayacak zaten.
<laughs> Aynen öyle.
Yani bir tane Türkiye Ligi, hani Türkiye Ligi şampiyonu belirlemek mi bütün derdimiz?
Rakibin yok, niye gidiyorsun?
Bu kadar ucuz değil.
Can her şeyden önemli olması lazım.
Aynen, aynen. Hayat bu kadar ucuz olamamalı.
Ya bir de şey var mesela, devlet güçleri, güvenlik güçleri ya da ne bileyim polisler vesaireler işte ya hemşireler, doktorlar sana bir şey söylüyor. Sen onu yapmıyorsun.
Hı hı.
Sen çok biliyorsun ya. Heriflere karşı çıkıyorsun. Düzeni bozuyorsun. Bu konuyla sen ne düşünüyorsun? Yani bu sağlıklı bir şey mi ya?
Değil tabii ki. Mevcut durumu anlamamaktan kaynaklanıyordur o diye düşünüyorum. Hani mevcut durumun ciddiyetinin anlaşılmamasından kaynaklıdır.
Hı hı.
Belki de insanların tepkileri şundandır önceki zamanlarda. Maruz kalınan haksızlıklar belki de insanları böyle her şeyi isyan etme boyutuna getirmiş de olabilir.
Hı.
Kendisi için konulan yasakları çiğneme zevkinin altında yatan şeyin ne olduğunu tam olarak kestiremiyorsun ki.
Evet. <laughs> Doğru söylüyorsun. Yani sen bireysel olarak arkadaş ben bir şey yapmasam neyi değiştirecek deme. Çünkü bu virüs meselesi tamamıyla bireysel. Çünkü bir kişi 10 kişiyi, yüzlerce kişiyi hasta edebiliyor. Yani bunun örneğini yine şeyde gördük.
Umre'den gelenlerden bahsediyoruz değil mi?
Bu Umre'den, aynen Umre'den bir kişi geliyor ve şu anda bütün o Umre'ye giden ekip karantina altında.
Hı hı. Hı hı.
Kendimiz ilk önce dikkat edeceğiz ki başkalarına bulaştırmayalım.
Şeyin açıklamaları çok güzel bu konuda. Sağlık Bakanlığı'nın gerçekten açıklamaları, yönlendirmeleri, işte 14 kural olayı, 14 gün mutlaka kendinizi karantinaya alın, insanlarla irtibatı kesin olayı gerçekten çok güzel uygularsak tabii ki.
Değil mi? Kesinlikle. Tabii.
Şu eminim ki birçok evde yaşanıyordur. İşte seni örnek vereyim.
Hı hı.
Mustafa Umre'den geldi. Ben nasıl ona hoş geldine gitmem.
Hı. Ha evet. Değil mi?
Nasıl gitme?
Hocam yani.
Aman Allah. Abi gitme.
Hatta havaalanında karşılamaya gidiyoruz hocam.
Tabii.
Sadece evde değil ki yani.
Ya gitme, 14 gün gitme. 14 gün bir Mustafa bir kendine gelsin.
Aynen.
Bir Mustafa sağlıklı olduğunu bilsin.
Aynen.
Ben de Mustafa'nın sağlıklı olduğunu bileyim. Ondan sonra gideyim onun umresi yine umre.
Ya telefon diye bir şey var. Ara ya. Nasılsın? İyi misin? Hoş musun? O da iyiyim desin. Bir uzak durun ya. O kadar yani. Ekonomi gitgide sıkıntıya girecek gibi gözüküyor. Çünkü bütün ülkeler karantina altına girer girmez ne oluyor? Okullar, iş yerleri vesaire birçok yerler hemen tatile giriyor.
Hı hı.
Bunun yanında şöyle bir şey var. Sen dükkan sahibiysen, KOBİ'ysen ya da bakkal sahibiysen, market sahibiysen oranın kirası, elemanların aidatı, kiracı olduğunu düşün.
Hı hı.
Ne yapacaksın? Nasıl ödeyeceksin? Nasıl yapacaksın? Ekonomi nereye gidiyor? Dünya çapında zaten böyle bir şey var.
Şu an yaşanan olay hani kafadan önümüzdeki bir yılı etkileyecek gibi geliyor bana.
Değil mi?
Almanya için konuşalım. 2-3 tane böyle enteresan haber. Hani enteresan değil aslında ama sonuçta yine insanların sağlığı adına atılan adımlar. Daimler bu Mercedes üreticisi üretimi büyük oranda durdurdu.
Hı hı.
Üretimin büyük kısmını durdurduğunu açıkladı. Sabahleyin Volkswagen Cuma'dan itibaren üretimi durduracağını açıkladı.
Evet. O da aynı. O.
Bunlar dünyanın sayılı devlerinden.
Aynen.
Bunun yanı sıra dediğin gibi her şey birbiriyle bağlantılı olacak.
Evet.
Marketten aldığımız malzemeler ışınlanarak gelmiyor değil mi?
Yani aynen birileri getiriyor.
Onları da birileri getiriyor.
Kıtlık.
Onlar da benzer sıkıntıları yaşayacaklardır ilerleyen zamanlarda.
Tabii.
Yani önümüzdeki bir yılı kafadan etkileyecek gibi görünüyor. Şu an yaşadığımız süreç umarım bir an önce çözümü, sorunun kaynağı vesaire bulunur.
Bir görünüyor.
Her yıl neredeyse bir badire atlatılmış.
Ya tabii canım.
Büyük badireler gerçekten de. Bu da bir şekilde atlatılacak.
Hocam tarihte yani insan nüfusunun neredeyse %15'i gitmiş ya. Yani büyük bir rakam yani.
Değil mi?
Ama yine insanoğlu bir şekilde hayatta kalmayı başarmış. Bu işi hep birlikte çözeceğiz bence.
Burada genelde şeyler güzel ama dün akşam ilginç bir şeyle <laughs> karşılaştım.
Nedir hocam?
Akşam bir arkadaşla yürümeye çıktık. Saat 10.30 gibi açık bir kafe gördük. İçerisi çok beklediğim üzerinde kalabalıktı.
Değil mi?
Hani bir kahve içelim diye düşündük arkadaşlar ama biz kahvemizi içeride değil dışarıda içmek istedik.
İşte,
İçeriye girdim. Evet kalabalık. Şaşırdım. Şöyle bir insanlara baktım. Bir iş yerinin sahibine baktım. Kahvem var mı dedim. O da bana böyle bir baktı. Adamın kapatma saati geçmiş meğerse.
hmm,
Diğer müşteriler hala kalkmadığı için kapatamıyor adam.
kapatamıyor. Yeni müşteri de almak istemiyor.
Aynen öyle.
<laughs>
Arada kaldı. Ben tanıdığım da bir yer, böyle sık gittiğim bir yer. Ben de şunu dedim. İçeride oturma niyetimiz yok dedim. Sen bize kahvelerimizi ver, dışarıda oturacağız biz dedim.
Alıp çıkacağız yani. <laughs>
Ha tamam o zaman vereyim dedi. Mutlu oldu.
Evet.
Biz dışarıda oturduk. 5 dakika sonra millet yavaş yavaş kalkmaya başladı.
Yani,
Ama akşamki olay gerçekten şaşırttı beni.
değil mi?
Küçük bir yer zaten. İçeride kafadan 10-12 kişi var. Ne işiniz var ya sizin? Umarım iyi olur. Dediğin gibi uyarıları ciddiye alalım.
Evet. Umarım sorunumuzu
Ya bana bir şey olmaz modundan kurtulalım.
Kesinlikle. Kadercilikten biraz uzak kalalım.
Aynen öyle.
Bunun kaderle bilgisi yok. Bunu başımıza biz musallat ettik. Çünkü insanoğlu bunu yaptı. Dünyanın düzenini bozarsan, iklimini mahvedersen, hayvanlarla saçma sapan ilişkiler yaşarsan illa bir yerden sana bu bulaşacak.
Aynen. Evrene ne salıyorsan geri alıyorsun diyor.
Dünyanın aynen dengeyi kurması lazım hocam. Dünyada bir varlık sonuçta. Biz de onun üzerinde yaşayan bir virüs gibi bir şeyiz. Sonuçta sen vücudumuzda yararlı virüsler de var. Dünyaya yararlı olmak yerine biz devamlı onu mahvediyoruz yani.
Hı hı.
Dünya da kendi antibiyotiklerini üretiyor.
İntikam mı alıyor diyorsun?
Yani <laughs> bence öyle.
Ha. Peki.
Hocam o zaman teşekkür ettim. Bugün harikaydı.
Evet, harika.
İleriki dönemlerde yine her hafta video koymaya devam edeceğiz. Hocam yine bizimle birlikte olacak. Bugün çorbada bizim de tuzumuz olsun hesabı bir şey yaptık. Umarım sevmişsinizdir. Görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.